Yarın anamın doğum günüdür be Menekşe. Anama şöyle sürpriz bir doğum günü yapalım derim kız.
Pembe'ye doğum günü yapacağız. Allah yazdıysa bozu be. Pembe gacısı benden uzak, cehenneme direkt.
Öyle deme kız hala, yazıktır.
Ya, durmadan kavga edersiniz, dalaşırsınız ama herkesler bilir ki esasında çok seversiniz birbirinizi be.
Bak orası doğru işte. Cadı karıdır ablam biliriz ama yine de severiz kendisini.
Herkesin bir kötü huyu vardır be adam, ne yapacaksın? Bu da bizim kötü huyumuzdur.
Oo, hoş gelmişsiniz.
Gel baba gel.
Hayırdır Şahanem? Tut lan şunu.
Gel otur.
Pembe abla evden mi kovdu size?
Yok be Ferhat. Anamın doğum günüdür yarın. Deriz ki şöyle bir sürpriz parti yapalım kendisine.
Şahane fikirmiş. Ben derim ki hediye olarak kiralık bir katil tutalım. Pembeyi ortadan kaldırsın, biz de rahat edelim. Nasıl fikir?
Aman be baba.
Yazıktır be abi.
Pembeye mi?
Yok canım, kiralık katile vereceğimiz paraya yazıktır.
Aklıma şahane bir doğum günü sürprizi geldi.
Sürpriz olabilir mi acaba?
Ha ondan işte. Bakın şimdi. Yarın Pembe ile Menekşe çiçekteyken ben, Ferhat, Selim kar maskelerini takacağız.
Kar maskesi niye takarsınız?
Yarın kar mı yağacak yoksa?
Bir sus be.
Yok lan. Kendimize soyguncu süsü vermek için.
O niye ki?
Soyguncu süsü vereceğiz kendimize. Pembe çiçek satarken kendisini tapanca zoruyla kaçıracağız.
Yanlışım varsa düzeltin ama ablam da korkudan altına edecek.
<laughs> Ha, en sevdiğim bölüm orası zaten. Pembe korkudan ölürken biz onu buraya getireceğiz. Tabancayı doğrultacağım kendisine.
Ay silah olmaz. Annem ölür be korkudan.
Yapma be Şahanem.
Bir dinle be. Diyeceğim ki gözlerini kapa, son duanı et. O sırada hepiniz pastayla ortaya çıkıp iyi ki doğdun pembe, iyi ki doğdun pembe, iyi ki doğdun.
Çok kral bir plan Yunus Baba. Hayatta unutamayacağı bir doğum günü olacak ablamın.
Tabii korkudan ölmezse.
Baba vallahi benim de aklıma yattı ya. Çok şugar bir plan ya. Şşt, sen ne diyorsun Şahane?
Yani şu silahlı kısımlarını çok abartmazsanız olur derim.
Biraz da biz eğlenelim canım.
İyi peki tamam.
Yalnız bu plan aramızda kalsın. Pembeye en ufak bir şey çaktırmayalım ha.
Duydun mu kız Ayşe? Bir şey söylemeyecekler ama yırtarım bacaklarını.
Söyleme abla.
Helal sana be.
Şşş. Bunu asıl tabii Selim'e söylemek lazım.
Aa, aşk olsun be Yunus Baba. Buyurun ben söyleyeyim.
Selim.
Pembe abla iyi ki doğdun, bizi mutluluğa boğdun. Pembe abla iyi ki doğdun, dun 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 dun. Pembe abla iyi ki doğdun, bizi mutluluğa doğdun. Pembe abla iyi ki doğdun, dun dun dun.
Oğlum
Sen ne yaparsın bakayım canıma? Yoksa benim doğum günüm için beste mi yaparsın sen, doğru söyle bana.
Ne alakası var be abla? Ben öylesine beste yapıyorum. Hem ben senin doğum günün bile olduğunu bilmiyorum ki.
Öyle mi lan?
Öyle tabii. Oh be, az da anlıyordu her şeyi. Bir çuval inciri berbat edecektim vallahi.
Lan Selim. Bak. Bak oğlum, aslında senin kabahatın değil, bilir misin Miki? Hiç kimseler beni sevmez. Ben ne yaptım ki bilmem ki. Lan ben sevilmeyecek kadar kötü bir karı mıyım ki?
Yok abla. Değilsin tabii de aslında...
Lan en benden daha kötüler vardır bilir misin ki? Bak George Bush vardır. Gargamel vardır. Sonra ne o karı gelin kaynanadaki Semra Hanım vardır. Bana gelene kadar bir sürü kötü vardır da beni niye sevmezler bilmem.
Öyle deme be abla. Herkes çok sever seni. Daha bugün Yunus Baba ile birlikte sana yapacağımız sürpriz doğum günü partisinin... Sürpriz mi? Sevmesek?
Sürpriz doğum günü partisi mi dedin canım?
Eyvah. Şimdi çuvalladım işte.
Sen anlat anlat. Neymiş bu planınız?
Olmaz abla. Anlatırsam yarın Yunus babalar öldürür beni.
Öyle mi dedin? Şu cümbüşü ver bakayım ben bir akoruna. Hey lan sen şimdi anlatmazsan ben seni öldürürüm ha.
Ah, ya vurma be abla. Ah, ah, ah.
Anlatırsan hiç olmazsa yarına kadar yaşama şansın vardır.
Ya, ya, ya tamam.
Bilmem anlatabildim mi? Öt ulan o, evet.
Tamam, tamam, tamam vurma. Ama planı bildiğini kimseye çaktırmayacaksın, tamam mı?
Tamam canım. Çaktırmam, sen anlat bakayım lan neymiş planınız?
Şimdi yarın sen Menekşe'yle çiçek satarken biz Yunus Baba ve bir de Ferhat maske takacağız. Kar maskesi siyah. Ondan sonra işte...